Hepinize merhaba dostlarım. Ben Sevgili
Ben daha girmedim.
Bana ne? <laughs> Period.
Bana bak, bana bak, bana bak, bana. Dur bir dakika.
Bir saniye. R değil bunu. Bu şekilde koyacağım.
Game rule keep inventory true yapacağım kanka.
Kanka şimdi kanka oyun ölünce bitiyoruz.
Çünkü canımız.
Gerizekalı mısın? Ha sen Gaming Keep Inventory turu ama hardcore oynuyoruz. <laughs> Yürü git. Git şu adadan. Siktir. Git şu adadan.
Ananı.
<laughs> Oğlum game modu kapat.
Ne oluyor lan? Aa!
Aa bir daha gitti arkadaşlar. Ez bu arada.
<laughs>
Fenasal ez. Allah belamı versin atarım.
Atma, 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 atma. Al onu, al onu, al onu.
Alın.
Aa!
Hayır. Kova gitti oğlum. Go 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 go. Hiçbir şey olmuyor. <laughs>
Yapma lan, yapma.
Hayır. Ben ölürsem ikimiz de öleceğiz. <laughs> Hayır. <laughs> Ya aşağı düştüm.
Hadi oğlum, adam gibi oynayalım şunu ya.
Oynayacağız, öldürmemeye çalış işte beni. Tamam. Lan lav nerede? Lan lav gitti. Lan eşyaları sildi. Gerizekalı. Lav yok şimdi.
<laughs> Ben de var. Tamam. Bir lavımız var kanka, bir ice'ımız var. Tamam şimdi vurma, vurma, vurma.
Tamam başlayalım. Arkadaşlar hemen size nasıl cobblestone şey yapılır onu göstereceğim.
Şimdi kanka. Şunu bir kırayım.
Bakın cobblestone jeneratör böyle yapılır.
Dur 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 dur. Dörtleri aldın mı? Dörtleri aldın mı?
Evet.
Tamam, şunun etrafına koyalım da wood'lardan şey düşmesin wood'lar. Ha.
Şimdi cobblestone, tamam, cobblestone generator yap kanka.
Tamam şimdi bunu kır kanka.
Hemen buzla şeyi koy, lavı koy.
Tamam ben yaparım sen.
Buzu koy, buzu koy, kır kanka.
Şunu. Ama bir sapling alalım da ondan sonra kanka.
Dur sonuncuyu kırma, sonuncuyu kırma.
Aha sapling.
Sonuncuyu kırma. Kanka şu toprakları bir blok büyütelim.
Niye?
Çünkü o yere düşecekler kanka onlar. Alamayacağız sonra.
Tamam kanka.
Toprak bir blok büyüt kanka. Dur bu bir aşağı daha gidiyor.
Şuraya koy lan.
Hayır oğlum bu su için mal. Hayır buraya koymamışsın zaten.
Dur lan şuraya koy.
Ha bence yeter kanka. Alırız hepsini. Ne düşünüyorsun?
Al şunları da.
Al bakayım. Hı. 1, 2, 3. Tamam arkadaşlar bence yeterli. Hepsini elimle kıracağım şimdi.
Bence elinde kırma, kendileri drop yesin.
Aha ne oldu? Tamam. Kendi... Lan bir tane daha varmış.
Gel.
Sapling'in var mı?
Sapling'im hiç yok. Aha aha.
Aha!
Yes.
Koy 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 koy.
Tamam sen. Şu twerk atarak bunu büyütemiyor muyuz ya? Öyle mod vardı biliyor musun? Eskiden twerk atarak bir şey büyütüyordun. Şöyle bak böyle o bak şöyle arkadaşlar şöyle yapıyordunuz. Büyüyordu direkt. Ha slab yaptın değil mi?
Yo, ileriye doğru değil de o şeyimizi biraz büyütelim kanka. Büyüttükten sonra bütün dörtler kazanalım. Dörtler çok değerli çünkü.
Ben odun alta yaptım bir tane.
Mal mısın? Baltayı götüne mi sokacaksın yarra?
Evet. Yaktım.
Sanki ağaç kesiyorsun amına koyayım 7/24.
Ne yapayım kanka, sen oradayken taş mı kazayım?
Evet.
Aynen kanka, çok beyinlisin gerçekten.
Kürek yapsaydın amına koyayım daha kolay toprak kaz.
Sandık yapacağım kanka, yapayım mı?
Yapma sandığımız var zaten. Ay Hüseyin.
Vallahi büyük ihtimalle ya. Ne oldu?
Hüseyin kanka ada yok.
Nasıl yok? Abi taşak geçme ya.
Oğlum ada yok lan. Ada gitmiş.
Nasıl oğlum, az önce adam vardı lan videoda.
Oğlum bak ben gittim kanka tamam böyle bakıyorum kanka. Arkama döndüm yok oldu lan ada.
<laughs> Ada yok mu? Abi salak mısın lan, nasıl bir şey olabilir?
<laughs> Yok. Aa!
<laughs> Oğlum ne oldu oğlum adaya? Ada niye yok?
Oğlum. Oğlum. Ada var ya amına koyayım bak.
Ha burada videoda da gözüküyordu kanka. Var ama ada.
Kanka bak bak. Ada var ya ada.
Aha.
Kanka bak adaya doğru blok blok gidiyordum tamam mı?
Ha.
Slab'lerle. Kanka creeper vardı. Creeper'a vurdum. Ada patladı, her şey aşağı düştü amına koyayım.
<laughs>
Aa!
Yürü git şu adadan ya. Amına kodum. Sen ölmedin değil mi? Şimdi geber it.
Şerefsiz. Geliyorum hayır. Hayır.
Oğlum uçuyor amına koyayım.
Oo.
<laughs>
Oo. Siktir git lan bana, siktir git lan.
Olamaz. Hayır yürü git. Siktir git adadan. Siktir git.
Siktir git.
Siktir git. Abi elimle yumruklarım amına. <laughs> Siktir git lan.
Siktir git lan bana. Siktir git.
Sen bittin oğlum. Netherite sen. <laughs> Yat yat aşağı iniyor. Enayi amına koyayım. Kulu kulu kulu. Yat yürü, yürü git yürü git adadan git. Ha <laughs> havada durdu.
Lan sen
Havada durdu amına koyayım.
sen bittin oğlum. Sen bittin oğlum.
Aa, aa.
Sen bittin lan.
Ben aşağı iniyorum. Go go go.
Sen bittin oğlum.
<laughs> Yürü aşağı in. <laughs> No, netherite set çekmiş it. Aşağı aşağı in.
Sen bittin oğlum.
Amına koyayım. Game mode'dan şu an kılıca falan bakıyor. Hadi seni yumrukla kaç yılda öldüreceğim. Vuramıyorum lan. <laughs> Oğlum yok oldu.
<laughs> Ya amına koydum, sen kim öldüren lan?
Hayır. Dur kanka. Daha kanka ada illüzyon kanka.
Amına.
Ada illüzyonuna gidiyorum. <laughs> Şimdi seni nasıl düşeceğim izle. Şak şak şak. Aa. <laughs> Kanka geldim.
Amına.
<laughs> Ama aşağı düşmüş lan harbiden. Kanka izle izle. Sen böyle parkur yapabiliyor musun? Bak oy oy.
Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Anasını <laughs> aşağı düştüm.
Ha bana bak, bana bak. Bana bak.
<laughs> Tamam. İzliyorum.
İzle beni, izle beni.
Ha. <laughs> Babam süt almaya gidince ki hızlı kanka. Minimum hızı. <laughs> Kanka şey, my father going to buy a milk kanka. Minimum speed. <laughs> Aa, oha oha, ne oluyor? Aa. <laughs> Aa, vuramıyorum. Hadi hadi yat aşağı, yat yat. Yat oğlum yat. Kanka speed equal to everything. Ha ben ölüyorum ama sen ölmüyorsun. Niye öyle oldu? Ha izle şimdi beni izle. Aa, bütün blokları aldım gidiyorum. <laughs> 15 dakika sonra harbiden minimum. Aa. Ha ben buradan kaçmaya çalışıyorum tamam mı? Sen de durdurmaya çalış.
Tamam. Tamam.
Kanka kaçıyorum kaçıyorum. Kaçıyorum. <laughs>
Sen niye benden hızlı düşüyorsun ama?
Ölüyorum kanka. <laughs> Sen benden önce niye öldün? Ha, ha kaçıyorum. Aa, Allah razı olsun. Kaçtım kaçtım. Anasını satayım aşağı düştüm.
Kanka bana bak.
<laughs> Kaçıyorum kaçıyorum tamam. Bu sefer kaçtım ha. Bu sefer anasını satayım. <laughs> Bu sefer kaçtım.
Aa.
<laughs>
<laughs>
Anasını. <laughs> Dream Manhunt kanka. Amin Skyblock.
Kanka Dream Manhunt'a bak, Dream Manhunt'a bak. Bak Dream Manhunt kanka.
Anasını satayım hayır. Kaçıyorum kaçıyorum.
Kanka Dream Manhunt kanka.
Aa! Kaçıyorum kaçıyorum.
Dream Manhunt kanka.
Kaçtım kaçtım.
Dream Manhunt. Dream Manhunt kanka.
<laughs> Kaçtım. Kaçtım kaçtım. Hayır kaçtım. Kaçtım.
O benle aynı hızda gidiyor lan neredeyse. Hayır. Dream Man Hunt. Ha, lavın dibinde doğdum kanka, ne düşünüyorsun? Evet arkadaşlar, Skyblock buraya kadardı. Beğendiyseniz ve daha fazlasının gelmesini <laughs> aşağı düştü.
<laughs> Kanka bana bak, bana bak, bana bak.
Hadi anasını o bu şey arka minimum Arap kanka, minimum Arap. <laughs>
<laughs> Kanka bana bak.
Oyundan çıktım yanlışlıkla.
Bana baksana, bana bak. Gir de bana baksana.
Baktım.
Bana bak, bana bak. Sadece bana bak, dur, dur.
<laughs>
Bana bak kanka. Bana bak. Vurma vallahi vurma, gel bir.
Geliyorum. Şap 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 şap.
Gel bak. Dur vurma vurma bir vurma vurma gel bak bir bana bak.
Ha Dream Man Hunt kanka, Dream Man Hunt.
Hayır dur, bana bak, bana bak bana bak, bana bak, bana bak.
<laughs>
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Şey minimum Muslim. <laughs> Muslim.
Average Muslim.
<laughs> Average Hayır. Lava düştüm kanka, lava düştüm, gidiyorum. Tırmanıyorum.
<laughs> Abi hayatımda gördüm.
Kanka oğlum burada doğdum lan.
En komik şeydi lan, neydi onun adı?
Ne?
Hayatımda gördüğüm en komik Skyblock'tu kanka.
Hayır. Kanka <laughs> minimum skyblock beklendim kanka. <laughs> Kanka hala bir blok var doğabileceğim. Burada doğdum. Ha hiç blok olmazsa nerede doğuyorsun? Ha kanka doğdum. Kanka gidiyorum. Ha bloğum bitti. <laughs> Kaçtım. Anasını satayım. <laughs> Ne? Oğlum hiçbir şey olmazsa nerede doğuyorum? Boşlukta doğdum. Ha artık ölüyorum sürekli. Hayır. Period. Ha World Chunk Border burası ya. Buradan başka yerde doğmuyor. Hadi hadi tutundum. Hadi çıkıyorum, hadi çıkıyorum. Öldüm. Aa, arkadaşlar ölümsüzlük, ölümsüzlük bu arada. Tırmanıyorum, tırmanıyorum, tırmanıyorum. Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Alo.
Kanka.
Ha. Ha ölmedim hala. Ne düşünüyorsun? Şu an lavda tırmanıyorum bu arada. Bunu kime söylesem anasını satayım. Arkadaşlar server ban yedi.
Kanka bir yanıma gel bir.
Ha, ha öldüm. Sunucudan düştüm.
Dur bir dakika. Vurma kanka.
Ha sunucudan düştüm. Alo.
Nasıl düştün lan?
Bildiğin kanka şu an giremiyorum sunucuya.
Ne oluyor oğlum?
Bir daha dene.
Olamaz arkadaşlar, Herobrine tarafından ele geçirildi bilgisayarım.
Bir daha dene.
Harbi giremiyorum.
Kanka evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve daha fazlasını istiyorsanız
<laughs>
<laughs> Hüseyin'in DM'lerini tecavüz etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz, hadi bay.
DM'lerime osuruk emojisi at.